Herkese merhabalar. Gel de Şaşırma kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimizin bildiği 10 meşhur markanın logolarını inceleyeceğiz. Haydi videoya geçelim. 1. Toblerone. Çoğumuzun tadına bayıldığı çikolata markası Toblerone, İsviçre'de yer alan ve yüksek dağlarıyla meşhur Bern şehrinin bir markası. Bern şehrinin bir diğer baskın özelliği de Ayılar şehri olarak bilinmesi. Markanın logosuna dikkatli baktığımızda Matterhorn dağlarının içinde gizli bir ayı silüeti görürüz. 2. Starbucks. Starbucks logosundaki yeşil bayan simgesini Yunan mitolojisindeki sirenden alır. Sirenler mitolojide denizcileri güzellikleriyle kandırıp öldüren tehlikeli canavarlar olarak biliniyor. 3. Mozilla Firefox. Ünlü bir web tarayıcısı olan Mozilla Firefox'un logosuna baktığımızda dünyayı saran bir tilki görürüz. Ama aslında bu gördüğümüz tilki değildir. Nedir? Tahmin edin. 3, 2, 1. Bu hayvan aslında bir kırmızı pandadır. Kırmızı panda nesli tükenmekte olarak kabul ediliyor ve tehdit altındaki türler içerisinde yüksek riskli olarak görülüyor. Firefox kelimesi Çince kırmızı panda demektir. Yani şirket kırmızı pandalar kadar özel ve narin olduğunu anlatmak istemiş. Ayrıca şirket 2010'da iki tane kırmızı pandanın ömürlük bakımını üstlendi. 4. Carrefour. Fransızca bir kelime olan Carrefour'un Türkçe karşılığı kavşak, kesişmedir. Logoya baktığımız zaman birbirine zıt iki ok görürüz ki bu kelime anlamını taşır. Bu iki okun arasında da Carrefour'un C'sini görürüz. 5. Google. Google'ın renklerine baktığınızda toplam 4 renkten oluştuğunu görürsünüz. Ancak 5 harf ana renkten oluşurken bir harf yani L ara renkten oluşmaktadır. Ayrıca bazı renkler mavi ve kırmızı iki defa kullanılarak düzeni bozmuştur. Aslında Google'ın tam olarak istediği şey de bu. Yani Google kurallara göre hareket etmediğini, farklı olduğunu vurgulamak için sade, font ve kuralı bozan renkler kullanıyor. 6. LG. Güney Kore'de elektronik şirketi LG'nin logosu bir yüzün stilize bir görüntüsüdür. Bu yüz müşteriyle insani ilişkileri sürdürme arzusunu temsil ediyor. 7. Toyota. Çoğumuz Japon otomobil üreticisi Toyota logosuna baktığımızda basma kalıp şapkalı bir kovboyun görüntüsüne benzetiriz. Fakat gerçekte bir iğnenin gözünün stilize edilmiş bir görüntüsünü temsil eder ve iğnenin ucundan geçirilmiş bir iplik vardır. Araba markası ve iğne iplik arasında bağ kuramadıysanız aralarındaki bağ şudur ki Toyota geçmişini unutmamıştır. Eskiden dokuma makineleri üreten Toyota geçmişini logosuna bir ipucu olarak kondurmuştur. Bununla birlikte logonun ayrı kısımları şirketin adını harflerinde yazmaktadır.
8. Amazon. İlk bakışta Amazon'un logosu özel bir şey gibi gözükmüyor. Fakat şirketin felsefesi düşünülerek tasarlanmış. Turuncu ok şirketin müşterilerini memnun etmek istemesi nedeniyle bir gülümsemeye benzetilmiş. Ok A'dan Z'ye akla gelebilecek bir ürünü satan bir ipucunu bize vererek A ve Z harfleri arasında uzanıyor. 9. Adidas. Adidas kurucusu Adolf Dassler'ın adının bir türevi. Şirketin logosu zaman içinde değişti ancak 3 şerit daima sabit kaldı. Bu 3 şerit birlikte üçgen oluşturacak şekilde yapılandırıldı. Üçgen ise tüm sporcuların üstesinden gelmek zorunda olduğu zorlukları temsil eden bir dağı simgeliyor. 10. Hyundai. Çoğu kişi Hyundai'nin logosuna baktığında sadece adının ilk harfi olan H harfi olduğunu düşünür. Ancak gerçekte H harfi iki kişiyi, yani müşterinin ve şirketin temsilcisinin el sıkıştığını simgeler. Evet, bugün 10 popüler şirketin logolarının anlamlarını inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.